Gelip sormuyorsun? Dünyanın hangi bir yerinde Kur'an-ı Kerim'i açarsan aç, hepsindeki ayet aynıdır. Hiçbiri birbirinden farklı olamaz. Allah'ın muhafazasındadır çünkü Celle Celaluhu. Onun için kamerayı almış karşısına, sallıyor. Bu niye böyle kardeşim, bu niye böyle kardeşim? Onun karşısına verilecek cevap böyle. Sen niye bu kadar ahmaksın kardeşim? Niye gelip birisine soru sormuyorsun? Niye böyle anırır gibi açıyorsun kamerayı, bağırıp duruyorsun? Bu yani. Gel bir sor, öğren arkadaş. Her şeyi nasıl gidip öğreniyorsun? Nasıl öğreniyorsun? Yani her yeni çıkan şeyi öğrenmekte kimse erinmiyor ya. Ki hemen gidiyor öğreniyor, soruyor. Şunu nasıl yapıyorsunuz? Bunu nasıl yapıyorsunuz? Google'da bir sürü soru şeyleri var. <clears throat> Huu, kitap ve sünnet yolunda gidenler Allah'ın izniyle işte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ve onun sahabisinin yolunu sağlam bir şekilde yakar, yakalar ve yürürler. Ve yürürler. Ama onlara ne diyecekler bakın. Delisiniz siz diyecekler. Sizin aklınız çalışmıyor diyecekler. Sizin çoğunuz fakirdir diyecekler. Bunları duyuyorsanız bilin ki Resul-i Ekrem'in sahabisinin yolundasınız. Sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü Kur'an-ı Kerim'i açın, bütün peygamberlere tabi olanlara aynısını söylediler. Bu da bir sağlamadır yani. Bu da bir sağlamadır. Allah Subhanahu ve Teala haktan hakikatten ayırmasın bizleri. Nefsimizin peşine koymasın. Şeytanın oyunlarına düşürmesin. Ve minallahi tevfik bi hürmetil habib bi hürmetil Fatiha.